Ben galiba özür dilemekten çok sıkıldım.
Ortalık çok sakin. Biraz ortalığı karıştırayım da keyfim yerine gelsin.
Aklını başına al.
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum Fatih, senden nefret.
Kızılcık Şerbeti Yeni Bölüm Analizi. Bu videoda Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde izleyicileri bekleyen tüm gelişmeleri detaylıca ele alıyoruz. Doğa ile Fatih'in alacakları kararlar ilişkilerinin geleceğini belirleyecek. Ancak Doğa'nın sürekli ayrılık ve boşanma arasında gidip gelmesi artık izleyicilerde de bir gerilim yaratıyor. Yine de farklı bir açıdan bakıldığında Doğa'nın haklı olduğu noktalar dikkat çekiyor. Bu kez boşanma süreci eskisi kadar kolay olmayacak gibi görünüyor. Öte yandan Fırat ile Nursema'nın evliliği de derinlemesine incelenecek. Birbirlerini teselli ederek ilerleyen ilişkilerinde çocuk sahibi olma düşüncesi gündeme gelecek. Ancak bu kararın ardından aralarına kimlerin gireceği merak konusu olacak. Abdullah Bey'in Işıl'dan şüphelenmeye başlamasıyla birlikte ise olaylar tamamen farklı bir boyuta taşınacak. Asıl büyük kırılma noktası burada yaşanacak ve dizide tansiyon daha da yükselecek. Tüm bu gelişmeleri birlikte değerlendiriyor, sizlere yeni bölüm öncesi güçlü ipuçları sunuyoruz. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın.